Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da kapanan hesabınız nasıl açılır bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce burası benim Instagram hesabım. Buradan her türlü işlemler için benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram kapanan hesabı açma, kapanan hesabı açma, istediğiniz e, Instagram hesaplarını kapatma, her türlü sosyal medyada kapanan hesapları açıyoruz ve istediğiniz hesapları devre dışı bırakıyoruz, kapatıyoruz. Örnek vermek gerekirse şuradan göstereyim. Ah, burada açtığım hesaplar. Bu da kapattığım Instagram hesapları. Şunu öne çıkanları ekleyeyim. Evet. Bakabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde istediğiniz hesapları devre dışı bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere. Yani bu hesap kapatma, kapanan hesabı açma olayları benim için çocuk oyuncağı oldu açıkçası. Neyse, uzatmadan videomuza geçelim. Buraya Instagram otuz sekiz form diyoruz. Almanca diyoruz. Bakın üstte Türkçe yapabilirsin. Bir saniye.
Evet. Üstte hesabınızdaki ad soyad. Demek istediğim şu. Ya da gerek yok ona. Direkt e, hesabınızda mesela profilin altında ad soyad yazar. Mesela Ahmet Sancar diyelim. Yazıyorsunuz buraya Ahmet Sancar işte. Buraya da hesabınıza kayıtlı e-posta adresi mesela. Buraya da kapanan Instagram kullanıcı adınız diyor. Buraya da rastgele bunu yazın. Sen telefon numaranı, burası pek mühim değil ama siz yine de kendi numaranızı yazın. Buraya da lütfen hesabınızı kalıcı olmak istediğiniz kararınızı neden itiraz etmek istediğinizi belirtin diyor. Buraya da şu şekilde yazın. Merhaba hesabım topluluk Merhaba hesabım sisteminiz tarafından yanlışlıkla devre dışı devre dışı bırakıldı. Sanırım tekrar hesabımın aktif hale gelmesini talep ediyorum deyin ve gönderin bunu. Bunu yaptıktan sonra Instagram elli dokuz formu deyin. Şuradan erişebilirsem. elli dokuz formu kapanmış. yetmiş dört formu girin. Yaptıktan sonra yetmiş dört formu girin. Buraya da ad soyadınızı, e-posta adresiniz ve hesabınıza kayıtlı kullanıcı adını girin. Ve aynı şeyi tekrar burada tekrarlayın. Sonrasında size şöyle mi gelecektir? Göstereyim, bir saniye bekleyeceğim. Bu şekil mail gelecek sizin. Mesela bakın böyle kapanan hesapları açıyorum bu arada. Kalıcı kapanan Instagram hesaplarını falan. Her türlü hesapları aktif hale getiriyoruz bu şekilde. Merhaba Fatih, itiraz için teşekkür ederiz. Bu durumu inceledik ve bu hesabı yeniden etkinleştirdik diyor. Bunu da portal aracılığıyla e, açtım bu ara hesabı. E, öyle formu falan açmadım. Kalıcı kapanan hesap otuzdayız. Bu şekilde kalınca kapanan hesaplarınız için bana Instagram adresimden iletişime geçebilirsiniz. İşlemlerimiz ücretlidir. Herhangi bir ücretsiz işlem yoktur. Yani işlemler ücretsiz sanarak beni rahatsız etmeyin sizden ricam. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.